Sicilimiz temiz. Fakat ne olur ne olmaz.
Allah Allah.
Neyse.
Bence de
Neyse.
bu fazla özel oldu.
Ne için sordunuz dedim. Sokak hayvanların uyutulmasıyla ilgili mi falan ilgili derken dedim ki bakın hanımefendi. Sokak hayvanların uyutulmasıyla ilgili komisyonda kanunla ilgili görevliyim. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ama görüyorum ki siz gece saat 1.30'da beni arıyorsanız sizin gibilerin uyutulmasıyla ilgili bir çözüm bulmamız gerekecek.
İşte buraya da gelecek zaten kanun.
Gecenin bu saatinde
Hani önce insandı.
Yani
Önce insandı.
bir dakika hanımefendi, bir dakika. Gece saat 1.30'da uyuyamıyorsanız gece saat hanımefendi ben uyumaktan bahsediyorum.
Vallahi yani söz o sırası orada kalsın. Söz sırası orada kalsın.
kadınların uyutulmasından mı bahsediyorsunuz?
Gece saat 1.30'da uyuyamıyorsanız bize mi sorumlu?
Evet yani ayıp yani bir kadına diyorsunuz.
Hayvanların öldürülmesinden, uyutulmasından, kadınların uyutulmasına mı geçtik şimdi?
Bakın işte biz burada hanımefendi uyuyorsa uyusun, yani uykusu kaçıyorsa uyku hapı alabilir, psikoloğa gidebilir,
Siz ötenaziyi bu mu zannediyorsunuz?
Ya can dostum diyordu. Karşı masa can dostumuz diyordu. Ne zaman oldu?
Elimde divan tutanağı var.
Can dostu katlediliyor. Nasıl uyusun?
Sayın Başkanım, her şeyi istismar ediyor.
Vallahi, vallahi
Can dostu katlediliyor.
Her şeyi istismar ediyorsunuz. Ben size esprili bir şey anlatıyorum.
AKP'liler işte bu yüzden konuşmuyorlar.
Her şeyi istismar ediyorsunuz.
Konuştuklarında tel tel dökülüyorlar.
Tıpkı şu tutanakta olduğu gibi.
Aynen dediğimiz oluyor. Şimdi insanın uyutulması konuşuyor.
İkindinden önceki bölümde biz burada sokak hayvanlarını konuşuyoruz.
Evet işte arkadaşlar, sokak hayvanlarının uyutulmasından kadınların
Biz burada kanunda sıkıntı yaratan ne var
Ya yemin
uyutulmasına
ne yok onu
ederim
geçildi.
konuşuyoruz.
damızlık kızın öyküsünü okuyorum ya.
Ama konuşmacınız